Merhaba Rise Online tutkunları. Ben Teoman. Bugün yine harika bir macerayla karşınızdayım. Rise Online dünyasında neler olup bitiyor, en yeni taktikler, ipuçları ve heyecan verici savaşlar sizleri bekliyor. Hemen başlayalım ve bu destansı maceranın tadını çıkaralım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün yetmiş beş levelde açılan Collection Material görevini yapacağız. üç yüze veren. Ee, onun videosunu çekmek istedim sizler için. Materyaller nasıl toplanır onu göstermek istiyorum. Burada ışınlandığımızda Dorion'a düşüyoruz. Dorion'daki ön kapıdan geçip Quest Agatha var. Buna tıklıyoruz. Şu ikinci seçenekteki Collection Material bir. Bunu alacağız. Ee, buradaki bizden eşyaları toplamamızı istiyor. Şu Dorion Seashell Dorion'da, bir de Seamoss Dorion'dan toplanıyor. Liverwort e, Solo Dungeon'dan, Darkness'tan çıkıyor. Bu Snail Shell de grup zindanından çıkıyor. Görevimizi alalım. Bu görevi yapabilmemiz için önce herhangi bir yerdeki Supply Merchant'tan bizim toplama materyallerini almamız gerekiyor. O da şunlar, ee, şu buradaki kazma olsun, e, ot toplama olsun, hepsini alın. Envanterinize ekleyin. Ha, bu arada gidip de beş M'li zaten alamazsınız. Levelleri falan yazıyor burada. E, mesela burada diyor ki e, bire bir level alabilir diyor yani. Bunlar bu şekilde alıp buraya düşecek aldığınızda Tools'ta buraya yerleştiriyorsunuz. Daha sonra e, çok fazla uzatmak istemiyorum. Aman şu haritanın şurasından geç, kaleden geç, iki kale var, işte bu kalenin arasından geç falan yapmak istemiyorum. Normalde tıkladığımızda götürüyor bizi diğer görevler ama bunu götürmüyor. Bulmamızı istemişler. E, o yüzden e, şu şekilde yapacağım ben. M tuşuna basıyorum. Harita açılıyor. Haritayı yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Şöyle sol tarafa doğru çekiyorum. Biraz daha yakınlaştırdım. Şu kısımda, şu kısımda şuradaki köşeye tıklıyorum. Tamam mı? Şu turtle var ya, turtle iki yüz doksan dokuz. Oraya tıklıyorum. Sonra go to diyorum. Gidiyor. Sizin sadece yapmanız gereken tek şey hız tuşuna basmanız. Bırakın kendi gitsin. Hani bazı videolarda çekmişler. Doğru, çekebilirler. Ee, en doğal hakları. Ben o şekilde yapmak istemedim. Vallahi benim bile kafam karıştı. Hangi yerden geçecektim falan filan diye. Oraya tıklıyorsunuz. Go to diyorsunuz. Karakter sizi sorunsuz bir şekilde götürüyor. Bir kere denedim ben. Gidiyor. Bir de siz de denemek istedim. Belki bir sorun olabilir. O yüzden bu şekilde ilerleyelim bakalım.
Bizi doğru şekilde götürecek mi? Bir yerlere tak, bazen takılabiliyor haritada. Ee, bazen yanlış yerlere götürüyor. O olabiliyor, yazılım. Çok fazla alan var. Kolay bir şey değil bunları yazmak. Biraz uzun götürüyor. Yani şuradan gidebilirdik belki. Daha kısa gidebilirdik. Ama bu şekilde götürüyor. Ne bileyim, böyle daha güzel ya. Hani ben olsam birisi video çekseydi bunu yapardım. Tıklıyorum gidiyor yani, ne gerek var oradan gideyim, onu yapayım, bunu yapayım. Hiç gerek yok. Merdivenleri şurada bir takılmıştı biraz önce denediğimde. Şimdi takılmadı. üç yüz elli metre kaldı. Gayet güzel ilerliyor şu an için. Sadece yapmanız gereken koşuya basmak, yani koşu tuşuna basmak. O sizi götürecek. Bakalım. Evet, takılmadı. Güzel. Groove Quest var. Onun yanından geçtik. Son yüz doksan metre. Burada bir küçük bir gölet oluşmuş. Onun yanından geçtik. Evet, gördüğünüz gibi böyle biraz uzatıyor. Ama gidecek inşallah. Gördünüz mü? Yani şöyle gitmedi ama böyle gitti. Benim için sorun değil. İnşallah sizin için de sorun olmaz. Buradan merdivenden iniyoruz. Şu kısımda başlıyor normalde. Ben garanti aldım. Burada olsun. Evet arkadaşlar, ite-, itemlerimiz şunlar, toplamamız gereken. Önce şunu topluyorum. Şu F, F yazısını gördüğünüzde toplamaya başlıyor bu şekilde. Bizden istenen beş tane Seamoss. beş tane toplayacağız bu şekilde. üç saniye kadar sürüyor. Yani onu beklemenize gerek yok. Hemen yanında Seashell var. Ondan da toplayalım. Bundan bir adet istiyordu. Hemen zaten çıktı. Seamoss da çıktı. üç oldu. Dördüncüyü de topladık. Beşinci burada çıkacak mı? Beklemeyelim. Karşıya geçelim hemen.
Beşinciyi de topladık arkadaşlar. Dorion'daki toplama görevleri bu şekilde. Şimdi sizlerle Dungeon'a girelim. Solo Dungeon. Solo Dungeon'a belki yeni yapacak olanlar vardır. Nereden girildiğini göstermek isterim. Burada menü kısmına tıklıyorsunuz. Dungeon ve Raids kısmı var. Burada, burası solo zindanı. Burada grupla yapılanlar. Daha ileriki zamanlarda bir klana girersiniz. Klan zindanları açılıyor. Bu şekilde biz solo kısmına gireceğiz. Solo kısmından Darkness Cavern var. Buraya easy'de girebilirsiniz. Artık nasıl arzu ediyorsanız. Buraya start diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Birazdan içeriye alacak. İçeriye girdiğimde benden istenen Liverwort istenecek. Onu toplayacağız bir tane. Evet, şu an içeri girdik. Bu map biraz karanlık. Bilgisayar ayarlarınızda sakın oynamayın. Map gerçekten biraz karanlık. Hemen şurada, hemen doğar doğmaz town'da bir Liverwort var. Bunu da F tuşuna bastığımızda toplayacaksınız diyeceğim ama toplamıyor. Yeni bir yere girdiğimiz için bizi yüz küsür saniye bekletiyor. Aktif olduğunda toplarız. Bunu da topladıktan sonra son bir görevimiz kalıyor toplama olarak. O da grup zindanına toplayacağız. Zindan bittikten sonra bizi tekrardan Dorion'a atıyor. Grup zindan için Death Valley'e geçiyoruz. Death Valley'e geçtikten sonra bölgeye basın. Genelde bölgede bağırıyorlar. yetmiş D G girecek var mı diye. Ya da tekrardan menü, Dungeon, grup zindan, Dragon Lair. Burada seviyeleri var. Ha, Easy, Hard, Hell, Dead diye. Assist dediğinizde otomatik aramaya başlıyor. Şu bire sekiz, yani bu sekize sekiz olduğunda zindana giriyorsunuz. Ama genellikle bunu yapmıyorlar. Çıkalım şuradan. Buradan yazıyoruz. yetmiş D G girecek var mı? yetmiş zindan A D D. Bu şekilde yazarsanız ya size P M atıyorlar ya da siz orada görürseniz yetmiş zindana girecek var mı diye kendisine P M atın, A D D yazın. Sizi partiye alıyorlar zaten. E, zindan içinde üçüncü boss'umuza geldik. Üçüncü boss'u kestikten sonra toplama itemleri geliyor arkadaşlar.
Şunu da keselim hemen. Toplayalım ve videomuzu sonlandıralım. Belki sizlerle bir drop alırız. Üçüncü boss'tan. Evet, kestikten sonra şu kapıdan geçiyoruz. Böyle bir alana geliyoruz. Hemen yerde snail shell'ler var. Bunu basıyoruz F'ye. Ve bu itemi de topladıktan sonra arkadaşlar görevimiz bitiyor. Zindandan çıktıktan sonra bizi tekrardan Ditval'le atıyor. Görevimizi verebilmek için Dorion'a geri geçiyoruz. Dorion'da da görevi aldığımız N P C'ye gidip görevimizi veriyoruz. Bu görev benim seksen beş olma görevim. Sizinle birlikte ben de seksen beş oluyorum. Artık exp olayım bitmiş oluyor ve görevi veriyoruz. Ve seksen beş oldum ben de. Siz de inşallah bir an önce seksen beş olursunuz. Kurtulursunuz bu zulümden. Ee, bu görevde, bu videoda bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İşinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.